Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer Para hileli nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi evet, buraya yazıyoruz. Car Parking Multiplayer Multiplayer Para hileli indir yazıyoruz ve evet, en yenisi buymuş. sekiz Ağustos'ta yayınlanmış dört nokta yedi nokta sıfır mod para hileli. Buradan ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. Ben göstereceğim. Burayı hemen paylaşayım, kopyalayayım. Siz linkini de koyacağım. He, anladım, tamam. Ben bunun linkini koyacağım. Evet, buradan. Ve buradan en üsttekine tıklıyoruz. Car Parking yazıyor gördüğünüz gibi. Fotoğrafa mı tıkladım? Yok, bu değil. Şurada gördüğünüz gibi indirme yeri var. Car Parking Multiplayer, buna tıklıyoruz. Gereksiz. Hafıza kartı alacağım zaten. Buradan arkadaşlar geri basıyorsunuz. Buradan devam ete falan basmayın. Direkt geri tuşuna tıklayın. Bekleyin böyle. Şimdi gelir. Evet, geldi. Linkimizin olduğu. Gördüğünüz gibi buradaki linki indiriyorsunuz arkadaşlar. Buradaki linki, ya bunlar bu ne diyor ya, çok reklam yapmışlar. Bu linki indiriyorsunuz. Ve oyunumuz oyunu yüklüyorsunuz oradan, dosyalardan. Oyuna girip göstereceğim size. Arkadaşlar oyunumuza göre. Bu arada ben hileli oynamam, ben hilesiz oynarım diyen arkadaşlarımıza ise bana Instagram'ı Instagram'ımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Instagram'dan bana mesaj atacaksınız. D M'den bana mesaj atacaksınız. Ben hilesiz oynuyorum diyenler ise ben arabaları yüzde elli satışa sunuyorum. Yani yüzde elli indirimle. Direkt oradan benden yüzde elli indirimle alabilirsiniz. Çok isteyen arkadaşlarınıza bedava şöyle bir kıyak araba yaparım. Verebilirim. Modifiye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk dokuz milyon lira var. Şahin nasıl? Tofaş Doğan bu. Evet. Böyle arkadaşlar videomuz ve iç, iç, içine bir girelim ya şöyle. Single play City.
Olmuyor demeyin arkadaşlar. Bu yüzde yüz oluyor bu hile. Yani olmuyor demeyin bana yani. Telefonunuzun markası düşükse ben bilmiyorum ama oluyor. Kesin oluyor yani. Olmuyor diye bir şey yok. Çünkü bu Android Oyun Club sitesi çok iyi hileler yapıyor. Ve hiç yanlış çıkmıyor bunun hileleri. Yani telefonunuzun markası düşükse bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben plaka falan kendim yazmıştım. Bunu da nasıl yapılır ileriki bölümlerde gösteririm. Videoda izleyip biraz kasabilir. Şöyle açıyı ayarlayalım. Arkadaşlar bunun gerçek hayatını da çekeceğim. Ben bu oyunu çok sevdim ya. Şöyle inebiliyorsunuz. Tekrar binebiliyorsunuz. Kilitleyebiliyorsunuz. Yani bana G T A'yı andırıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu, bu videoya elli like gelirse, bakın az istemiyorum. elli like gelirse gerçek hayat çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.